Estaizu billah, bismillah. وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي İbrahim ve İshak ve Yakub. Ben Allah'a iman etmeyen, ahireti yokmuş farz eden bir kavmi terk ettim. Ancak babalarım İbrahim, onun oğlu İshak, onun da oğlu olan Yakup ki onlar benim dedelerim ve en sonuncusu babamdır. Ben onların milletine, onların dinine tabi oldum. Millet din demektir. Ben onların milletine, onların dinine tabi oldum. مَا كَانَ لَنَا اَنْ نُشْرِكَ بِاللّٰهِ مِنْ şey. Ki bize asla ve asla Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmak yakışmaz. Bize ne olur ki biz Allah'a şirk koşalım, bir şeyi Allah'ın şeriki kılalım. Bizim için asla söz konusu değildir. ذَٰلِكَ مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ عَلَيْنَا وَعَلَى النَّاسِ. Bu bize bildirilen Allah'ın birliği, vahdaniyeti, ahiretin varlığı bu nübüvvet bilgisiyle bizlere ulaştırıldığı için bu Allah'ın bir fazlıdır. Allah ihsan etmiştir bize. Biz bunu kazanarak, çalışarak, tırnaklarımızla didinerek elde etmiş değiliz. Hâzâ min fadli Rabbi. Yani bu Rabbimizin fazlıdır. Sadece bizler için değil bu. Ve alen nâsi. İnsanlar için de bir fazilettir. İnsanlar için de bir lütuftur, keremdir bu. Fakat velakinne ekseran nâsi lâ yeşkurûn. Fakat insanların çoğu bu nübüvvetin, bu risaletin, bu vahyin insanlar için ne kadar büyük bir nimet olduğunu bilmez ve Allah'a şükretmezler. İmanın gereğince amel etmez ve şükretmezler. Ya sahibeyi sicni, söyleyin bakalım ey benim hapishane arkadaşlarım. Ey gönlü rikkat kazanmış, hapishanede olduğu için dünya ahiret dengesini kurabilecek güzel bir zaman dilimini yakalamış değerli kardeşlerim, arkadaşlarım. Ki bu zamanları hakikaten iyi değerlendirmek lazım. Mesela hapishanede ihtida eden, hakikati bulan o kadar insan var ki. Hapishanede insan geçmiş hayatını çok güzel gözden geçirebiliyor, muhasebesini yapabiliyor. Hastalık çeken günlerce, aylarca, bazen yıllarca, Allah hiçbirimize öyle bir müzmin hastalık vermesin. Fakat böyle hastalık çeken, döşeklerde yatan, kapılara bakan o kadar insan var ki onlar aslında kendi hayatlarını, dünya ahiret dengelerini kurmalarına çok güzel bir fırsat bulmuşlardır. Çok büyük bir nimet bulmuşlardır.
Veya işte yoklukla imtihan olunan, işte en yakın akrabasını kaybederek ölümle imtihan olunan, işte ne bileyim bir şekilde maddi manevi istediği, arzuladığı şeylere ulaşamayan insanlar, değerli kardeşlerim, aslında Allah'ın onlara verdiği bir nimet üzeredirler. Bu nimet dünya ahiret dengelerini kurma fırsatı nimetidir. Onun için her sıkıntılı ve meşakkatli zamanlar, işte kaoslar öyle diyorlar ya şimdi. Her kaos, her e, kriz yeni bir fırsatı beraberinde getirir. Yeni bir fırsatı beraberinde getirir. Mesela Hazreti Peygamber'in nübüvvet öncesi yaşadığı o manevi daralma hali Allah Resulü'nü nübüvvete, risalete hazırlamıştır. Onun öncesinde Allah Resulü'nün kalbi o kadar rakik değildi. Allah Resulü aylarca, altı ay kadar bir zaman hiç insanlarla muhatap olmayarak bir uzlet hayatı yaşadı. Niçin? Çünkü mutsuzdu Allah Resulü. Hayattan lezzet alamıyordu. İnsanların yapıp ettiklerinden lezzet alamıyordu. Ve tarihte bir sürü alim vardır. Mesela benim aklıma ilk gelen Abdülkadir Geylani Hazretleri öyledir. Çok itibarlı, çok güzel, ilim sahibi, her zaman böyle toplumun önde olan bir insan, toplumun teveccüh ettiği bir insan ama mutlu değil. Ve terk ediyor şehri. Yıllarca şehre bir daha dönmüyor. Otlarla besleniyor, ilkel hayvanların içerisinde yaşıyor. İmam-ı Gazali, Nizamiye medreselerinin en üst noktasına, rektörü tabiri caizse. Ama mutsuz. Felsefe yazıyor, mantık yazıyor, bilmem kelam yazıyor, bir sürü eser yazıyor ama mutsuz. En sonunda Allah o mutsuzluğuyla, o daralmışlığıyla, hani o zifiri karanlıkla ona fecrin aydınlığını hissettiriyor. Ve bakıyorsunuz işte o da her şeyi çok erken yaşında, Gazali aslında kırklı yaşlarında e, böyle bir psikolojik travma yaşıyor. İşte buna siz ister kırk yaş sendromu deyin, ister ne derseniz deyin. Fakat Allah her yaşta insanlara böyle bir sendrom yaşatıyor. Mesela meşhur, en meşhuru kırk yaş sendromu diyorlar. kırklı yaşlarda insan hayatın bomboş olduğunu düşünmeye başlıyor. Yani şöyle hedeflerim var, şunu kazanacağım, şunu yapacağım, şöyle evleneceğim, şöyle çocuğum olacak, şöyle evim olacak. Sonunda diyor ki ya Allah Allah, hiçbir şey beni mutlu etmiyor. Dediklerime ulaştım ama hiçbir şey beni mutlu etmiyor. O zaman ben yanlış bir hedefe kilitlenmiş, beni mutlu edeceğini zannettiğim şeylerin aslında beni gerçekten mutlu etmeyecek şeyler olduğunu görmüş bir adamım. O zaman ben ne yapayım? Bakın dünyada ihtida eden insanlara, Müslüman olan insanlara, Geçen işte bir küçük bir video birisi paylaşmış sosyal medyada, ben de şahit oldum, yazmış işte okursanız böyle okuyun diye yazmış. Dedim ki ya işte Kur'an'ı okursanız böyle okuyun, dedim bakayım nasıl okuyor. Güzel mi böyle sadası falan güzel zannettim. Adam da sakallı makallı. Sonra bir baktım adam tipini, tabii videoyu açınca hemen anladım ki bu adam yeni Müslüman olmuş. Böyle uçuk kaçık bir adam, böyle saç baş dağınık. Belli ki bu adam muhtemelen belki alkolikti, belki esrar komasından çıktı. Belki ne bileyim ne, nice travmalar yaşadı. Yani bir Hristiyanın, bir ateistin, bir agnostiktin Müslüman olması ne kadar zor. Adamın adı Ahmet, Mehmet, babası Hacı Hoca. Herkes camiye gidiyor da o adamı camiye götürmek, caminin önünden geçmesini dahi ona sağlamak o kadar zorken bir Hristiyanın, bir Yahudinin Müslüman olması ne kadar zordur. Yani var mı aramızda babası ateist olan, annesi Hristiyan olup da İslam'a girmiş olan? Bizim onu anlamamız çok zor, belki de imkansız. Yani çok bir şey onu çok zorlaması lazım ki dinini değiştirsin. Hanginiz dininizi değiştirirsiniz? Ama hocam bizim dinimiz çok halis, muhlistir. Kim söylemiş bunu? Tamamen siz ananızın babanızın ağzıyla konuşuyorsunuz. Siz bu dini araştırmış, bu dinin hakikat dini olduğunu kendiniz bilerek ikan üzere veya işte hakikat üzere, tahkik üzere iman etmiş değilsiniz ki kendi nefsimde dahil. Biz tamamen miras yediyiz. Babalarımızın, dedelerimizin dinini tüketiyoruz. Onun için araştırarak, soruşturarak İslam'ı bulan insanların o dine sımsıkı sarılışları bizde yok. Niye onlar? Onlar İslamsızlığın ne demek, ne kadar büyük bir fecaat olduğunu bildikleri için o nimete de onun için diyor ki insanlar şükretmezler derken Rabbimiz bunu kasteder Allahu alem. Yani siz şu dinin ne kadar mükemmel bir şey olduğunu bilseniz, sizi hem dünyada hem ahirette mutlu etmek için başka hiçbir şeye ihtiyacınızın olmadığını siz anlayabilseniz, o zaman bu dine sımsıkı sarılacak ve bu dinin, bu dinin de vazığı olana, bu dini bize indirene, lütfedene milyonlarca kez şükredeceksiniz. Onun için değerli kardeşlerim, Hazreti Yusuf o gençlerin o iç dünyalarındaki o boşluğu hissediyor, hazırlığı hissediyor. Şimdi adamın annesi ölüyor, eşi ölüyor, evladı ölüyor. Bakıyorsun hoca gitmiş hikaye anlatıyor. Mübarek adam bak bu çocuk, bu insan, bu genç, bu delikanlı, bu yaşlı kimse şu an o hayatında hiç yaşamadığı bir acıyı yaşıyor. Ve iç dünyasında bir şeyler yer değiştiriyor. Sen bu yer değiştirmede, bu inkılapta İslam'ın o kalbe yerleşmesine fırsat versene. Açmışsın Mevlid okuyorsun.
Açmışsın, ne okuduğunu bilmediğin bir şeyler okuyorsun. O insanın iç dünyasına İslam'ın güzelliğini anlatacak, şu dünyanın fani, geçici, boş bir dünya olduğunu bak işte gör. Kardeşinden gör, eşinden gör, evladından gör, babandan gör. Tam bunu diyeceği zaman bakıyorsun adam hikaye anlatıyor. Niye? Çünkü öyle bir derdi yok, öyle bir amacı yok, öyle bir acısı yok. Niye? Yokluğu bilmiyor. İslamsızlığın ne demek olduğunu bilmiyor. Bizler de çoğumuz maalesef bu miras yediliğin üzerindeyiz. Onun için değerli kardeşlerim, Hazreti Yusuf bakın bir peygamber olarak insanoğlunun ne zaman böyle vahye kalbini açacağını, hakikate susamışlığının zirveye ulaştığını fark ediyor ve diyor ki, ey benim hapishane arkadaşlarım, düşünün bir bakalım. اَاَرْبَابٌ مُتَفَرِّقُونَ خَيْرٌ اَمِ اللّٰهُ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. Bin bir çeşit, birbirinden farklı, isimler farklı, görevler farklı, yerler farklı, bilmem neler farklı diye çeşit çeşit Rabler mi daha hayırlıdır? Yoksa her şeye gücü yeten, tek başına her şeyi yaptırmaya, oldurmaya, ol deyince her şeyi olduran Allah mı daha hayırlıdır? مَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِهِ اِلَّا أَسْمَاءً سَمَّيْتُمُوهَا أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ. Sizler şu taptığınız, sizin bu politeist bir toplum, belli ki çok tanrılı bir toplum. Ee, sizler şu taptığınız ilahlar, Allah'ı bırakıp da taptığınız şeyler ancak sizlerin ve babalarınızın uydurduğu isimlerden ibarettir. Babalarınız uydurmuş, ne zaman uydurulmuş, bu kimdir, nedir? Hiçbir şey bilmeden sizler uydurduğunuz Rablere tapmaktasınız. Yukarıda öyle geçti. Efendinin yanında beni an, benden bahset. <coughs> De ki benim hapishane arkadaşım var ve bu arkadaşım suçsuz yere hapishaneye atıldı. Ben artık çok fazla burada kalmak istemiyorum. Yeter kaldığım. Git efendine bunu söyle diye o çıkacak kişiye bu, bunu söylüyor, tavsiye ediyor. فَاَنْسَاهُ الشَّيْطَانُ ذِكْرَ رَبِّهِ. Şimdi burada sufilerin tefsiri işin içine giriyor. Burada Allah Teala e, karışıklığa sebep olacağı aşikar bir e, üslupla, çünkü Hazreti Yusuf'tan bir de arkadaşından bahsetti. İkisi de erkek, ikisi de bir kişi. Ve Arapçada zamirler e, kime gider? En yakına gider. Fakat burada uzkurni, ni'de Yusuf var. Inde rabbik k'de şey var.
O çıkacak arkadaşı var. Şimdi burada feensâhu'yu hu'yu e, şeye gönderirsek, en yakına gönderirsek anlam şu olur. Yani şu an bizim elimizdeki çok mealde, tefsirde bu anlam veriyor. Feensâhu şeytanu zikra rabbi. Fakat şeytan arkadaşına efendisinin yanında Yusuf'u hatırlatmayı unutturdu. Yusuf'un durumunu hatırlatmayı şeytan ona unutturdu. Unutturduğu için de felebise fissicni bid'a sinin, üç dokuz yıl arası uzun bir zaman Hazreti Yusuf hapishanede kaldı. Yani Allah değil de şeytan ona unutturdu diyor. Niye şeytan diyor? Çünkü şeytan mazlum bir adamın hapiste kalmasını istiyor. Aslında yani şeytan olarak düşünseniz yani bu adam çıksa daha iyi. Değil mi? İmtihanı başlayacak. Ama burada Rabbimiz şeytan dediği için e, burada bir başka hikmet olabilir diye düşünüyorlar. Sufiler de diyor ki burada unutan Hazreti Yusuf'tur. Onu unutturan da şeytandır. Çünkü tam mahsa kötülük olan şey nedir? İnsanın Rabbini unutmasıdır. Ve şeytan da zaten bununla niye uğraşsın ki? Uğraşsa uğraşsa bir insana Rabbini unutmak, unutturmak için uğraşır. Onun için burada feensâhu'daki hu Yusuf'a gider ve şeytan Yusuf'a zikra Rabbi, Rabbini zikretmeyi, Rabbim sen beni çıkar, sen beni kurtar deyip Rabbine ibadet etmeyi, yönelmesini ona unutturdu da bir anda olsa anlık bir şey, yoksa Hazreti Yusuf Allah'ım beni hapishaneden çıkar diye hiç dua etmemiş değil elbet, bunu hiç kimse söyleyemez. Ama o an dahi olsa, bir saniyelik bile olsa Hazreti Yusuf kurtulmayı Rabbinden değil de bir başka güçten istediği için Allah onu orada unutturdu. Şeytan orada Hazreti Yusuf'un kalmasını adamın arkadaşının efendisine söylemesini unutturarak Allah Hazreti Yusuf'u böyle cezalandırdı diye Sufilerin bir yorumu var. Ben bunu da açıkçası burada zikretmekte bir sakınca olmadığı kanaatindeyim. Çünkü peygamber de olsa bir kadına meyleden, an, bir anlık bile olsa meyleden bir insanın bir anlık bile Rabbini unutmasında bir sakınca yoktur. Bu haşa peygamberliğinde ismet vasfına halelde getirmez. Değil mi? Yani bir sürü peygamberle alakalı benzer şeyler vardır ama bunlara biz zelle diyoruz. Zelle. Küçük günahlardır. Hemen Allah müdahale eder. Hemen hatırlatır. Ki Rabbi de zaten ona ey Yusuf sen asla ve kat'a beni bırakıp da başkasından istimdat dileme.
Ve onun içinde ceza olarak işte bid'asinin üç dokuz yıl arası, işte galiba yedi yıl hapishanede kalıyor. Ve burada bu sahne bitiyor. Fakat Rabbi onu başka şekilde çıkaracak. Bakın şimdi okuyacağımız ayet-i kerime inşallah önümüzdeki haftanın aslında konusudur ama bir ayette okuyalım. Sohbetimizi, dersimizi bitirelim. Ve kâlel meliku, bir gün o ülkenin kralı dedi ki, İnni ara seb'a bakaratin simanin ye'kuluhunne seb'un icaf. Ben rüyamda seb'a bakaratin siman, böyle e, şişman yedi tane bakaranın, yani sığırın, ye'kuluhunne seb'un icaf, zayıf yedi tane ineği yediğini gördüm. Değil mi? Simen, semin kelimesi de kullanılıyor. Şişman demek. Bir anda tereddüte düştüm. Ee, böyle semiz, şişman yedi inek, yedi zayıf ineği yerken rüyamda gördüm. Ve yine aynı rüyada seb'a sumbulatin hudrin, yeşil başakları gördüm. Ve uhara yabisat, öbür tarafta da kuru başaklar gördüm. Ya eyyuhel mele'u, ey benim etrafımda bulunanlar, kahinler, müneccimler, işten anlayanlar, her rüyayı tabir edenler. Eftuni fi rüyaye, hadi benim şu rüyama bir tabir getirin, rüyamı açıklayın. İn kuntum lirrü'ya ta'burun. Gerçekten rüyaları tabir ediyorsanız, haydi şu rüyamı da tabir edin diye Hazreti Yusuf'a kadar ulaşacak bir rüyayı padişah, kral görüyor. Rabbim inşallah ömrümüz olursa kaldığımız yerden önümüzdeki hafta devam etmek üzere dersimizi, kıssamızı burada nihayetlendiriyoruz. Rabbim kıssadan hisse alabilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz doğruyu ve hakikati söylemiş.